Risale'de geçiyor. Hadis de vardı. Hadisten almış Üstad onu. İsmen Müslüman. Üstad onu ta 1909'larda söylediğini kitabında yazıyor. İsmen Müslüman. Hani ismen Müslümandır. Fakat cismen ve hayaten ve yaşayışça Müslümanlıkla alakası kalmadı. Anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Allah ona bütün bu ahir zaman fitnesindeki her şeyi gösterdi. Görerek söylüyor. Mesela bir ispatı şu. Yine Kütüb-ü Sitte'de geçiyor. Ben diyor ahir zaman fitnesindeki insanlardan iki çeşidini gördüm. Kısman. Bir kısmı erkekler idiler. Hayvan kuyruğuna benzer şeylerle jöp, polis devlet. Müslüman hakiki müminleri, yani nurcuları tazip ediyorlardı. Bodrumlarda jöpten geçiriliyordu. Dönün bizim şeyimize, süfyaniyet hayatımızda sahip çıkın.
Nurculuğun ilk devresinde ama.
Evet. Bunlar, bu tarz hareket edenler, alet edilenler, alet edenler de edilenler de, kokusu 500 seneye kadar uzak giden cennete girmek şöyle dursun, kokusunu daha duymayacaklardır. Çünkü mektubatta yani güzel şeyleri, cennetteki güzellikleri duymak için dünyada o cennet hayatındaki lezzetleri alabilmek için gereken bir manevi elbiseden bahsediyor mektubatta. Duygular ona göre gelişmiş. O lezzetleri alacak bir hale gelmiş. Azap bakımından da aynı şeyi söylüyor. Vücut yapısı bütün bu cehennemdeki azapları tadacak bir vücut sahibi oluyor. Buna elbise diyor üstad. Rivayet.